Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı yayında tava maçı yapıyoruz. Ekranda da yazıyor zaten gördüğünüz üzere. Şöyle diğer ekranımıza geçiyoruz. Silah yasak. Silah kullanmıyor kimse. Sadece tava, balta, levye, molotof, bomba vesaire. Bunlar kullanılabiliyor. Uzaktan kimse kimseye vuramayacak. Herkes yakın temasla vurabilecek. Oyunumuz başladı. O zaman let's go. Yani bunda problem çıkacağını zannetmiyorum. Problem çıkarana problem çıkarırım yani. Gerçekten. Kaç abonemiz? 375 ya. 375. Bir 500 yapamadık şu şeyi. YouTube'u. Evet. Yine mi? Evet. Yine bir Toki olaylarına girdik. Şöyle şu taraflara bakıyoruz. Herkes atlıyor. Atladılar ve yan yana düştüler. 2 numarayla 3 numara yan yana. 6 numara da orada. 6 numara 4 kişi. 2 numara 3. 2, 3 numarada evet onlar da 3. 5 numaradan Tufan tek başına girmişti zaten. Yan yana geldiler. 3 numaradan arka tarafları tek atlayan da var. 5 numarada Tufan tek başına ama buradan neler oluyor? Darwin, Reg Hasan yan yanalar, bir fight döndü. Kavga başladı. Hadi bakalım. İyi. Reg Hasan'ı düşürmüş. Şşt, kim sıkıyor? Evet, arka taraflarda da 1 numaralar var. Onlar da lootlarını yapıyorlar. 5 numaradan Tufan Altay'ın yanında şu an bir fight döndü mü dönmedi mi? Evet. Altay Tufan'ın peşinde. Bıraktı onu. Başka nerelerde neler var onlara bakacağız şimdi. Şöyle haritamızı büyütelim. Gel böyle gel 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 gel. 4 numarayla 1 numara Darwin birini daha indirmiş. Sünnetçi Demir. GG. Kaan Erol Tufan'ın peşine düşmüş. Adam tek girdi. Bırakın da birazcık oynasın ya. Tufan <laughs> adam koşuyor. O iki kişi oldular. 2 vs 1 yapıyor. One man squad yapıyor derken Tufan düştü. Arka taraflarda bir silah sesleri falan geliyor ama umarım birilerine sıkmıyorlardır. 4 numaralar Georgopol'dan doğru geliyorlar. Alan dışılar. Alan dışına girmeleri gerekiyor diyerekten Bak. Bak. Ateş ediyorlar ya. 1 numaradan Ali Arslan 4 numaraların arasında kalmış sanki. Takım arkadaşları nerede? Takım arkadaşları da burada çok farklı yerlere atlamışlar yalnız. Tava yoksa yumruk var. Ninja Ali Arslan'ın peşine düşmüş. Bu taraflarda neler oluyor? 6 ile 2 birbirine girmişler derken acaba 6 mı 2 mi kazanacak? 4 vs 4 var burada. 4 vs 4 yumruk yumruğa. Sokak kavgası çıktı. 6 numaralar bir tık geri çekildi. 2 numaralar da geriye çekiliyordu ama Talha Bora orada oto. Aa, bir de Molotov geldi. Canı gitti gidiyor, gitti gidiyor. .com. Talha'nın canı hiç yok. O Talha'yı bırakmazlar yalnız. Ufan sen direkt öldün be. Sana sıkmamışlardır. Gördüm ben. Canın gitmedi. Şimdi Kerem orada sanki öleceksin ya. Kerem'in peşinde biri var. Burada Talha'nın peşinde de birileri var. Herkes birbirine girmiş. Oo, oraya fişek mi atıldı yoksa alan dışına iki tane biri fişek attı galiba. Batu'yu düşürmüşler bir yerlerde. Şöyle bakıyoruz. Şöyle bakıyoruz. Nerelerde? Ah nereye, ah nereye. Evet, hemen önümüzdeymiş. 2 numaradan eser kalmadı. Darwin ve Rüzgar Bilgin ya da Rızgar. 1 numaradan bir kişi de Slappet de oraya girmiş. 2 numaradan Kaan Erol orada bir cover yapmış. Ninja alan dışında mı? Yok değil. Evet, alan dışında. Şincük. Altay nerede? Arka tarafta Best'i düşürmüş. Darwin burada Kerem'i indirmiş. Kerem'i bitirecek galiba. Evet, bitirdin bizi be Darwin. 4 numara 4 kişi 1 numara aralarında. Merhaba, bir şey sorabilirsiniz tabii ki. 2 numaradan Kaan Bilgin. 6 numaradan 2 kişi orada var. Başka 2 kişi mi kalmış 6 numara? Aynen. Altay Ali Arslan'ı da düşürmüş. Altay neler yapıyorsun? Ali Arslan'ı bitirdi orada.
Talha ile Yavuz Selim 4 numaraların arasına düşmüş. Sen yanlış yoldasın galiba ya. Talha Bora ile orada birisi daha fight'talar. Arka tarafta bakıyoruz. 2 numara ve 3 numara. 2 numaradan Darwin takım arkadaşlarından biraz uzak yalnız. 6 numaradan bomb set de varmış burada. AKM God Kaan Erol'u düşürmüş. Neredesin? Hemen altımızda mı? Yok değil. Uzaklarda. Bu tarafta. 2 vs 1 var diyecektim. Artık o bile yok. Bilgin de düştü. Son 5 takım 11 kişi var. Invincible Bomb Set'i düşürmüş. Birazdan cevap vereceğim. Şu oyun bir bitsin. Bitmek üzere zaten, az kaldı. Şu an kayıttayız çünkü YouTube'a atacağız. 3 numaradan Altay Arda'nın peşine düşmüş. Pusucu Arda. Altay Arda sen hayırdır dedi galiba. Sen kimi kovalıyorsun? Onu düşürdü. Alt tarafta da bir fight var. AKM God, Invisible ve Ninja'nın arasında 2 vs 1 yapıyorlar. Burada da 1 vs 1 var. Ve Invisible namı değer Sucuk düşürmüş onu. 4 takım 6 kişi kaldı. Ortaya da bir tane drop düşüyor. Slap Pet var orada. Slap Pet YT. Şöyle drop'a 3 ayrı takımdan birer kişi yaklaşıyor. Arkada da bir fight dönüyor. Hemen şöyle bakalım. Geniş açılı. 3-6 kişi hepsi burada. Şu an hepsi açımızdalar. Ninja ile Invincible Altay'ın peşinde. 3 numaradan sadece Altay kalmış. 1 numaradan Slap Pet YT kalmış. 4 numara 3 kişi yalnız. 2 numaradan Darwin kalmış. Invisible'ı düşürdü. Altay 1 vs 3 yapıyor orada. Ama canı çok az. Tekrardan Invisible'a doğru döndü. Bitirecek mi derken bitirdi mi? Bir tane daha vurdu Altay ona. Takım arkadaşları bir şey yapamıyorlar mı? Şu an kaldırmaya çalışıyor. Kaldıramadılar. Ve düşürdüler. Şimdi kaldıracaklar. Evet. Diğer takımlardan 1 numara ve 2 numara onları izliyorlar. Son 2 saniye sonra alan daha da daralacak arkadaşlar.
3 takım kaldı. Ve Slapbet'in içine doğru girdiler. 3 kişi, Invincible'ın canı az tabii ki, sisin arasına girdiler. Onu da bitirdiler. One man squad kaldı. Darwin, Muzo, Ninja ve Invisible. Acaba kim kazanacak? Darwin'in canı full. Full artı full. Invisible'ın canı çok az. Bir hit yedi orada. Canı yarıya kadar indi neredeyse. Invisible'ı düşürdü. Elinde levye var. Şöyle yapıyoruz. 2 vs 1 kaldı. Ninja'ya da vurdu mu canı daha da indi. Ve Muzo bitirdi. Bir numara Ninja, Invincible, Arda, Muzo oldu. Tebrik ediyoruz sizleri arkadaşlar. YouTube izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Beğeni atmayı da unutmayın. Like.